Sege, sege, sege. Gel bakayım buraya yine geldik mekana Hadi bakalım Yasin <laughs> Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsak açma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate canoların eline Kayıta bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT yine bir çözüme varamadık Zaten evimiz kira buna yetiyoruz anca yeah. beni sal önümü göremem Birader ölüme alışamadım Deniyorum hala yeah. bu kadar dert Yaşanır mı 23 yaşımıza bastık Yakaladı kartel işimizi çözüyor Bir tabanca ve maske başarırsam Belki benle gururlanır anne her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların Her an bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların Bunu al yeni gönder amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa her işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların ektan Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların ektan Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.